Eğer Bağdat'a gelmişseniz Tahrir Meydanı'na gelmeden gitmeyin. Çünkü Bağdat'ın en önemli simgelerinden biri. Tahrir bölgesine gitmek için bir tane tuk tuk kiraladım. Dünyada en güzel şeylerden biri gezmek.
تركي تركي، أهلا ومرحبا.
أقول لك أحب يعني اتراك، أحبهم من يجون عندي صديقات وأصدقاء يجون اتراك هنا.
1975.
1975'ten abi burada ressamlık yapıyor. Abla sen Türkmensan, Kerşkaksan, Bağdat'tan aktarsan.
Ha ben çarşı kalkıyorum. Ha. Vallahi
Dubai'si, Katar'ı çadırda, çölde yaşarken burada yürüyen elektrikli yürüyen merdiven vardı. Başka ülkelerde daha bir tane gökdelen uzun bina yokken Bağdat'ta gökdelenler vardı.
اسم اورهان.
Orhan. نعم. اسمي Orhan.
يعني انت تركي الأصل؟
أني تركماني الأصل من كركوك.
تركماني. كركوك؟
نعم.
أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا.
Reşit Caddesi görmüş olduğunuz gibi tarihi bir cadde. Yani bırak restorasyon yapılmayı, nasılsa öyle kalmış. Pencereler bile aynı şekilde kalmış. Tamamen hiç dokunulmamış. Yıkıldı yıkılacak öyle söyleyeyim size ama yıllardır yıllara meydan okuyor. Irak'ta en sevilen meyve içeceklerinden biri kavun. Şimdi tarihi Şevender Kafesi'nin önünde meyve suyu içelim. Tanesi 1000 Irak dinarı. Şu caddeye ismini veren 10. yüzyıldan kalan Irak şairi Mütenebbi'nin heykeli var. Gelin isterseniz oraya doğru yürüyelim. Dediğim gibi burası sanat kokuyor. Nasıl anlarsınız? Şu tarafta.
akşam hayır.
Selamünaleyküm.
Selam.
Bir tane abi resim yapıyor. Yani siz dünyanın neresinde böyle bir kültür, böyle bir gelişmiş insan kafası görebilirsiniz? Yani Bağdat dedim mi, Mütenebbi dedim mi, sanatı seven insanların mekanı. Şu abi de hemen telefondan baktığı kızın resmini tabloya işliyor. أستاذ أنت من كم سنة صاير تعمل هنا رسام؟
رسام 75، 1975.
1975'ten abi burada ressamlık yapıyor. Irak'tı. Hemen şu köşede resimler yapıyor. Abla sen Türkmensan, Kerşkaksan, Bağdat'tan aktarsan.
Ha ben çarşı kalkıyorum. Ha. Vallahi yokum diye, ya maaş yok diye, bir şey vermiyorlar. Gelir maaşı, gelir bana para ver dedim yokum diye. Hay be dilendim. İyi.
Bilmem ne acep Kerkük'te dergi sen buradasan.
Vallahi buradayım, çoktan buradayım Bağdat'ta.
Soxtandan Bağdat'ta yaşsan.
Ha vallahi. Ha 20 sonra 20 sene hani Bağdat.
20 yıldır burada Bağdat'tasan.
Ha vallahi. Kimse burada.
Ve burada harda yatasan, harda kalkasan.
Damım icar var. Vallahi.
Damı var yoksa icar var?
İcardı. 200 vallahi.
200 verirsen.
Ha vallahi yokum diyorum. Neydi?
Allah yardımcı olsun.
Ben de hastayım, sukkarım var, ضغط, kalbim ağrıyor, ayağım ağrıyor. Hastayım.
Anladım.
Vallahi para da yoksa alım derman. Ne edeyim?
Sen hemen Mütenebbi timsalinin yanında her vakit buradasan.
Ha, ha bir gün buradayım.
Hepsi gün buradasan.
Ha, hayatım gördüm.
Neçə yaşındasan?
Ben vallahi bilmiyorum.
Yok.
Vallahi bilmiyorum.
Yani takriben.
Vallahi ما أدري ايش قد عمرك خالو؟
ها؟
عمري ايش قد ما أعرف.
<laughs> Yaşını başkasından soruyor.
والله ما أدري <laughs> إيش قد عمري.
Yani
يعني بال50، 55 سنة.
ترى para.
Ablamız yaşını bilmiyor. Abiden soruyor.
Ha vallahi.
Ortalama 55-50 yaşlarında.
Eyvallah ya
Allah uzun ömürler versin.
Rahman baba ve nene ve hayatım gözüm.
Şurada yine bir tane ya ressam ya da hattat. Muhtemelen bunları da kendi resimleri. Uyumuş. Yani burada hiç güvenlik sıkıntısı da yok. Birisi gelip resimlerini çalmaz. Çünkü dediğim gibi buraya hırsız adam gelmez. O yüzden de abi burada uyumuş. Resimleri burada. Abi tezgah kurmuş. Resimleri burada. Kendisi de uyuyor. Hemen şurası ise Mütenebbi heykelinin olduğu yer. Ve aşağı taraf Dicle Nehri. Şurası 10. yüzyıldan kalan Mütenebbi şairin ismi verildiği Mütenebbi Caddesi. İran'ın en önemli şairlerindenmiş.
يعني سامع عن بغداد بس ما شايف.
Şurası da canım Dicle Nehri. Gelin isterseniz Dicle Nehri'ne biraz daha yakından bakalım. Hemen kıyısından bakalım. Yalnız bu arada şimdi belli olmuyor. Ama galiba ben çok aşırı yandım. Çünkü hiçbir koruyucu yüzüme sürmedim. Güneş koruyucusu falan. Ve güneş şu an direkt tepemde. Şurası Dicle Nehri'nin hemen kenarı. Şu görmüş olduğunuz teknelerle burada tekne turu yapılıyor. Tabii ben şu an binmeyeceğim.
Ya Bağdat'ı muhtemelen bilmeyen yoktur ama bilmeyen için şöyle tarif edeyim. Hani Dubai'si, Katar'ı çadırda, çölde yaşarken burada yürüyen, elektrikli yürüyen merdiven vardı. Başka ülkelerde daha bir tane gökdelen uzun bina yokken Bağdat'ta gökdelenler vardı. Bağdat çok çok eski bir şehir. Yani ne kadar aklınıza gelirse o kadar eski bir şehir. Ve dünyanın kültürü, el yazısı, ne bileyim, kitapları Bağdat'ta belki de birçoğu üretilmiştir. Burada birçok şair, birçok doktor, birçok alim, birçok fizikçi, ne bileyim yani aklınıza gelebilecek birçok şey Bağdat'tan çıkmıştır. Şu an net bir şekilde bilmediğim bir bilgi vermek istemiyorum. Ama birazcık iyi bir şekilde Bağdat'ı araştırdığınızda ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlarsınız. Mutlaka yolunuz Irak'a düşerse Bağdat'a gelin derim. Çünkü Bağdat gerçekten çok güzel. Abi burada Irak'tı, Bağdatlı. Şu fotoğrafları, daha doğrusu resimleri Abu Ala.
أبو علاء
Ali'nin babası. Abu Ala diye geçiyor.
تشريني، أبو علاء
Mütenebbi Caddesi'ne geldiğinizde hemen Abu Ala'yı görebilirsiniz. Yan tarafta böyle tezgah atmış. Bunları hepsini kendisi çizmiş.
موهوب يعني فطرة.
Yani bu sevdiği bir iş, hobisi. Dediğim gibi Mütenebbi gerçekten de sanat kokuyor, resim kokuyor, tarih kokuyor, kültürlü insanlar kokuyor.
من تركيا؟ أهلا وسهلا.
Evet, Türkiye. Türkiye'yi biliyor musunuz?
أحبهم تركيا. أقول لك أحب يعني أتراك، أحبهم من يجون. عندي صديقات وأصدقاء يجون أتراك هنا ويروحون ويقولوا لي تعال تركيا، وما أروح. ما أعوف البلد أبد.
Türkiye halkını çok seviyor ama ülkemi bırakıp hiçbir yere gitmem diyor.
من ثوار تشرين، أبو علاء التشريني، من ثوار تشرين المتظاهرين.
Mutazahirin. Suvar Tişrin diyor. Burada muhtemelen bir tane protesto varmış eski zamanlarda. O protestoya katılanlardan biriymiş.
تأسس 1907 بزمان العثمانيين، يعني تقريبا الملكي، زمان الملكي عثمانيين.
كانت محاكم وسجون، وهاي أقدم مقهى هي الشابندر.
Şabender.
ومكتبة من المكاتب، هم أكو مكتبة قديمة. هذول كلها تأسست 1917. الشارع شارع السراي اللي هي كبة السراي، أقدم مطعم للكبة.
كبة.
أي هاي كبة السراي يسموها، هنا قريبة كلش.
صحيح.
هاي. هذا المركز الثقافي البغدادي. هنا القشلة، هنا العبارة، هذا أبو الطيب المتنبي اللي شاعر الكبير.
صحيح.
اللي هسه عنده مقام بالحلة، قبره والناس تزوره.
أنت صاير كم سنة هنا؟
أنا صار لي سنين، يعني قبل ما يترمم هذا كان تراب.
كان تراب هنا.
أي تراب وحجر وش اسمه، وبعدين ترمم وانبنى. هسه متنفس للعالم من الخارج والداخل يجونه، يعني مكان سياحي.
يجون هنا، صح.
أنا رسام بالفطرة، أبو علاء التشريني. اسم بالخير أورهان، يعني أنت تركي الأصل؟
أورهان. نعم، اسمي أورهان. أني تركماني الأصل، من كركوك.
تركماني، كركوك.
نعم.
أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا.
شو تقول على الشعب التركماني اللي هو أصلهم عراقي؟
والله من البلد، تابع البلد وهو عراقي الأصل. هم انظلم من فئات، من الدواعش، من بعض الميليشيات. اكو ناس مجرد هم مسالمين، ما عندهم لا أذية على حد لا هاي، ما يعادون، بالعكس. شلون المسيح مسالمين، التركمان كذلك. فأتشرف بك عمي أورهان، وأتشرف بكل إنسان طيب يحب العراق ويحب بلده.
وأنا تشرفت بيك. شكرا شكرا، مع السلامة، ما قصرت.
والشكر لله. مع ألف سلامة.
Hava dediğim gibi Mütenebbi Caddesi'nde gerçekten çok sıcak. Şimdi biraz serinleyelim. Irak'ta en sevilen meyve içeceklerinden biri kavun. Bir tane kavun suyu içelim. واحد بطيخ. Kavunu şey yaptı. Şimdi içerisine buz ve şeker koydu. Bakalım tadı nasıl olacak.
Açtık. Şükran. Şimdi tarihi Şevender Kafesi'nin önünde meyve suyu içelim. Tanesi 1000 Irak dinarı. Gerçekten de çok güzel. İçtiğim su kavun suyu. Burada istediğiniz meyvenin suyunu içebilirsiniz. Fiyatı 1000 Irak dinarı. Irak'ta, Bağdat'ta serinliyoruz. Şurası da Mütenebbi Caddesi'nin arka sokakları. Maalesef altyapı çok kötü. O yüzden de elektrik kabloları hep böyle ara sokaklarda çok kötü bir vaziyette. Mütenebbi Caddesi'nden çıktık. Burası ise Mütenebbi gibi eski bir cadde. Yani hatta Mütenebbi zaten Reşit Caddesi'nin bir parçası. Bu cadde boydan boya o kadar eski ki yani şuralardan anlayabilirsiniz ne kadar eski bir cadde oluşunu. Gelin isterseniz biraz size Reşit Caddesi'ni göstereyim. Şurada böyle kuru kayısılar ve kuru yemişler satılıyor. Hemen karşıda kitapçılar. Yine Reşit Caddesi'nde de bir sürü kitapçı var. Gelin isterseniz biraz Reşit Caddesi'nde de yürüyeyim. Çünkü şurada bir tane heykel var. O heykeli göstermek istiyorum size. Bakın şuranın çok eski olduğunu binalarından anlayabilirsiniz. Bu cadde en az 100 yıl, belki de 150 yıl, 200 yıl vardır. Yani Bağdat kurulduğunda Reşit Caddesi vardı. Size o kadar söyleyeyim. Yani Bağdat varken ilk burası varmış. Buradan itibaren Bağdat gelişmiş. Şu bölgeye Rısafe diyorlar. Sebebi ise Rısafi hemen karşıda gördüğümüz şu heykel eski Irak şairlerinden. Şurada hemen yazıyor Rısafi Ma'ruf bin Abdülgani Rısafi Bagdadi. Bu İran en önemli şairlerinden. O yüzden de bu bölgeye Rısafi bölgesi deniliyor. Yine Reşidi Caddesi'nin içerisinde, yani Şara Raşid, Reşit Caddesi'nin içerisinde bulunan bir bölge. Şurada böyle çarşıda seyyar satıcılar var. Zeytin ve turşu satıyor. Burada kavun satıyorlar. Erik var.
Yine böyle çilek var. Ama çarşı çok karışık. Geziyoruz. Şimdi de Reşit Caddesi'ni geziyoruz. Size isterseniz biraz Reşit Caddesi'ni göstereyim. Daha yol boyunca Reşit Caddesi böyle karışık bir şekilde devam ediyor. Reşit Caddesi'nde yürürken hemen böyle ara sokaklar var. Çok dar ara sokaklar. Bu sokaklar uzun uzaya böyle gidiyor. Ama ara sokaklara girmeyeceğim. Çünkü çok az bir zamanım kaldı. Ben bu caddeden devam edeyim. Eğer yapabilirsem Tahrir Meydanı'na kadar yürüyeceğim. Şurada abi böyle ayran satıyor. Serin serin ayran içebilirsiniz.
صورة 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 صورة. هذا قفاص. قفاص 57 و56 اثنين وقفاص اثنين ويشجع القوة الجوية.
قوة جوية.
<laughs>
اثنين هذا باعه.
Türkiye'den selam Türkiye.
تركي تركي، أهلا ومرحبا.
Merhaba.
أهلا بتركيا 100 هلا.
Memnun oldum.
اثنين اخواننا الأتراك وعلى راسي الأتراك حبيبي.
Şükran. Şükran. Ehlen ve sehlen. Şurada böyle balık satıyorlar. Balıklar diri zaten. Suyun içerisinde daha yaşıyor. Hemen şurada da aldığınız balığı şurada temizliyorlar. Hijyen konusunu konuşmak istemiyorum. Yolumuza devam edelim. Dediğim gibi çok karışık bir pazar. Devam ediyoruz. Bağdat'ta Reşit Caddesi'ndeyiz. Şurada değişik bir şey gördüm. Burada serin serin içecekler satılıyor. Şuna belengo şerbeti diyorlar. Böyle içerisinde küçük küçük bir şeyler var. Şu da Nil'in Basra dediğimiz, buna ne diyoruz Türkçe'de bilmiyorum. Alta yazarım. Onun şerbeti. Şu ortada görmüş olduğunuz buz. Şimdi tadına bakmayacağım çünkü ben az önce kavun şerbeti içtim. Çarşıdan böyle devam ediyoruz. Abi burada peynir satıyor. Selamünaleyküm. Çarşının ne kadar eski olduğunu yine tekrardan şu binaya bakarak anlayabilirsiniz. 50 sene. Şu da yine etten daha pahalı. Buna dombalan, Arapçada çime diyorlar. Kilosu 25.000 Irak dinarı. Ben yine tekrar yol ortasından devam edeyim. Çarşı çok kalabalık, çok karışık. Burada herkes istediğini satabiliyor.
Yine burada böyle turşular satıyorlar. Hemen yan tarafında şarj kablosu satıyor. Burada bir şey dikkatimi çekti. Kadınları da çok fazla görüyorum. Yani Irak'ta, Bağdat'ta bu caddede kadınlar da çok fazla var. Kadınlar da bu çarşıya gelip rahat bir şekilde gezebiliyorlar. Reşit Caddesi'nde yürürken sol tarafta Mercan Camii'ye denk geldim. Bu cami de çok eski bir camiymiş. İsmi Mercan Cami. Tabi burada yolda gezerken sordum. Caminin hemen arkasında kilise varmış. Yine kilisenin hemen arkasında tekrar cami varmış. Burada camiler, kiliseler eskiden itibaren hep yan yanaymış. Şu an hızlıca yürümeye başladım çünkü Tahrir Meydanı'na yetişmek istiyorum. Yani Bağdat'a gelmişken eğer yetişebilirsem Tahrir Meydanı'na yetişeceğim. Hemen daha sonrasında otogara gidip oradan Kerkük'e döneceğim. Yani videoyu da muhtemelen ya Tahrir Meydanı'nda ya da otogarda bitiririm. Bağdat'ta Reşit Caddesi'nde halen at arabalarını görebilirsiniz. Reşit Caddesi'nde yürürken Abdülkerim Kasim'in heykeline denk geldim. Bu Irak'ta eski Cumhurbaşkanı Saddam Abdülkerim Kasim'i tam da bu bölgede suikast kurdu ve öldürdü. Daha sonra kendisi hükümete geçti. O yüzden de tam bu bölgede Abdülkerim Kasim'in heykelini yapmışlar. Saddam'dan önceki Cumhurbaşkanı Abdülkerim Kasim 1914'te doğmuş ve 1963'te suikaste uğramış. Şurada yine İngilizcesi yazıyor. 1963'ten sonra kısa bir süreliğine Saddam'ın Baas rejimi geldi. Daha sonra da Saddam 1970'ten itibaren ta 2003'e kadar Irak'ı yönetti. Reşit Caddesi görmüş olduğunuz gibi tarihi bir cadde. Yani bırak restorasyon yapılmayı, nasılsa öyle kalmış. Pencereler bile aynı şekilde kalmış. Tamamen hiç dokunulmamış. Yani yıkıldı yıkılacak öyle söyleyeyim size ama yıllardır yıllara meydan okuyor. Tahrir bölgesine gitmek için bir tane tuk-tuk kiraladım. Gelin isterseniz tuk-tuğa binelim. Selamünaleyküm. Tuk-tuk'ta gidelim. Ya biraz mesafe vardı. Daha fazla yürümek istemedim. Bir de tuk-tuklara binmek istiyordum. Hani denemek istiyordum. <laughs> Şu an tuk-tukla beraber Tahrir Meydanı'na doğru gidiyoruz Bağdat'ta.
İyi.
يجي من النهضة مو الا عليه يخابرنا مخابره، يجي علينا بالتكتيك وفر مكانات. والله هواي عالم جابوها يعني من البداية. عنده ولد هنا بس هسه عافى اشترى السيارة.
Arkadaşlar size biraz tuk-tuk'u göstereyim. Şu yukarıda hemen şarkı çalmak için bir alan var. Şurada iki tane düğme var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Yani böyle iki kişilik rahat oturup hem böyle hava püskürte püskürte <laughs> gidiyorsunuz. Dünyada en güzel şeylerden biri gezmek.
هاي ساحة التحرير.
Arkadaşlar şimdi tuk-tuk'la beraber Reşit Caddesi'nden arkamda görmüş olduğunuz Tahrir Meydanı'na geldik. Eğer Bağdat'a gelmişseniz Tahrir Meydanı'na gelmeden gitmeyin. Çünkü Bağdat'ın en önemli simgelerinden biri. Tahrir Meydanı Bağdat'ın özgürlük simgesi. Zaten tahrir demek bir yandan da hürriyeden geliyor, yani özgürlükten geliyor. Zincirleri kırıp, demirleri kırıp özgürlüğe giden simgeler genelde özgürlüğü işaret ediyor. Burası Tahrir Meydanı. Bağdat'ın en popüler merkezlerinden biri. Ve şöyle söyleyeyim, 2019'da Bağdat'ta çok önemli bir protesto oldu. O protestonun başrolü, baş merkezi Tahrir Meydanı'ydı. Ve hemen karşıda bulunan Türk restoranıydı. O Türk restoranında protestocular aylarca şu binada yattılar, uyudular, kaldılar. Ve burası komple o zamanlar insanlarla doluydu. Gece gündüz burada yatıp kalktılar Tahrir Meydanı'nda. Yani Bağdat'a gelip Tahrir Meydanı'na gelmesem olmazdı. İnanın bana şu an galiba hava 45 derece gibi hissediyorum. Çünkü asfalta vuruyor. Asfalttan da yüzüme vuruyor. Ama Tahrir Meydanı da görmek istedim. Şimdi tekrar aynı tuktukla anlaştım. Reşit Caddesi'nden buraya 2000 dinara gelmiştim. Şimdi buradan da otogarın olduğu bölgeye 4000 dinara gideceğim. Yani tuktukla toplamda 6000 dinara Reşit Caddesi'nden buraya geldim. Buradan da otogara gideceğim. Gelin isterseniz hep beraber otogara gidelim yine tuktukla.
الشيخ عبد القادر.
اي نعم. عندك خردة مو؟ لا لا شكرا والله. بس ان شاء الله عندك خردة. ورجع ألف مالتي. <laughs> شكرا. مع السلامة. Şimdi otogara geldim. Buradan Kerkük'e gideceğim. Ama şoförler <laughs> kafamın etini yediler. O diyor benimle bin, bu diyor benimle bin. Buradan Kerkük'e 15 bin dinara ulaştırıyorlar. Ben Kerkük'ten geldiğimde 10 bin dinaraydı. Şimdi neden bilmiyorum 15 bin dinar diyorlar. Ama kafam şişti gerçekten. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldim. Ben Kerkük'e dönüyorum. Umarım bu videoyu beğendiniz. Başka bir videoda, başka bir yerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer videolarıma yorum yazarsanız da çok mutlu olurum. Kanalıma destek olup videolarımı beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.